Fakat Reşan'a gideceğiz. İnşallah ayı falan denk gelir de gör. Karpatların bir Maradona'sı, bir de ışıkları ünlüymüş. Bu kadar. Geliyorum ayı. Saldırma oldu mu? İşte Karpatların Maradona'yısı. Saldırma. Hadi gidiyorum ben. Ya, çok güzel buralar ya. Seydişehir'in çekilecek yerler arkadaş. Neyse. Ay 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 ay. Oradaki bundan değildir inşallah. Bilemedim. Nasıl ya? Nereye gideceğiz buradan? Wow. Nasıl ya? O ne? Evet, hava su bulduk, alırım, dolduralım. Her yerden sular geliyor. Allah Allah var. Ha, şurası tam Rezebe'nin inişine benziyor. Bayıldım sana. Çek.
Ama öğrenemedim neresi olduğunu. Şu sordum yine ta arkaya gösterdi. Gittim orada bir tane şifreyle gireceğim dedi. Şifreyi denedim.
Çok şükür odamıza ulaştık. Labirent gibi.
Çatılardaki göz gibi şeyler Sibu'nun gözleriymiş, korktuğum acı yok.